Sonra.
Ala Resulina salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz yolcu kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mucizül Beyan namındaki kitaba müracaat edip o ne diyor bilelim. Fakat en evvel bu kitap bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi icaz-ı Kur'aniyenin lemaları olan Risale-i Nur'a baktı ve onun yüz otuz risaleleri, ayat-ı Furkaniye'nin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Ve Risale-i Nur bu kadar muannit ve mülhit bir asırda her tarafa hakaiki Kur'aniye'yi mücahidane neşrettiği halde karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki onun üstadı ve menbaı ve merci'i ve güneşi olan Kur'an semavidir, beşer kelamı değildir. Hatta Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerinden bir tek hücceti Kur'aniyesi olan yirmi beşinci sözle on dokuzuncu mektubun ahiri, Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki, kim görmüş ise değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş. Takdir ederek çok sena etmiş, Kur'an'ın veçhi icazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risaletün Nur'a havale ederek yalnız bir kısa işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Birinci nokta, nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaikıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Öyle de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bütün mucizatıyla ve delail-i nübüvvetiyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hüccet-i katasıdır.
İkinci nokta, Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdili hayatı içtimaiye ile beraber insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem hayat-ı şahsiyelerinde, hem hayat-ı içtimaiyelerinde, hem hayat-ı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki on dört asır müddetinde her dakikada altı bin altı yüz altmış altı ayetleri kemali ihtiramla hiç olmazsa yüz milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor. Ruhlara inkişaf ve terakki, akıllara istikamet ve nur ve hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur, harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Üçüncü nokta, Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altın ile yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seba namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki, Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip Festa bima tu'mer ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Ona demişler, sen Müslüman mı oldun? O demiş, hayır, ben bu ayetin belagatına secde ettim. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdülkadir Cürcani ve Sekkati ve Zemahşeri gibi binlerle dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı takat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydan-ı muarızaya davet edip mağrur ve enaniyetli ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda der, ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannit velileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp uzun olan can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki o kısa yolda gitmek mümkün değildir.
Hem Kur'an'ın dostları Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahhuf-u efkar ile terakki eden milyonlarla Arabi kitaplar ortada geziyor. Hiçbirisinin ona yetişemediğini, hatta en adi adam dahi dinlese elbette diyecek, bu Kur'an bunlara benzemez ve onların mertebesinde değil. Ya onların altında veya umumun fevkinde olacak, umumun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez. Demek mertebe-i belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ayetini okudu. Dedi ki, bu ayetin harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi, sen dahi bu seyyah gibi o zamana git, orada dinle. O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki, mevcudat-ı alem perişan, karanlık, camit ve şuursuz ve vazifesiz olarak hali, hadsiz, hudutsuz bir fezada, kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar. Birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü. Bu ayet kainat üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı ve ışıklandırdı ki, bu ezeli nutuk ve bu sermedi ferman, asırlar sıralarında dizilen zişurlara ders verip gösteriyor ki, bu kainat bir cami-i kebir hükmünde. Başta semavat ve arz olarak umum mahlukatı hayattarane zikir ve tesbihte ve vazife başında coş-u huruşla mes'udane ve memnunane bir vaziyette bulunduruyor diye müşahede etti. Ve bu ayetin derece-i belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nısfını ve nevi beşerin humsunu istila ederek haşmeti saltanatı kemal-i ihtiramla on dört asır bila fasıla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı. Dördüncü nokta, Kur'an öyle hakikatli bir halavet göstermiş ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar, Kur'an tilavet edenler için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış adamlara tekrar-ı tilaveti halavetini ziyadeleştirdiği eski zamandan beri herkesçe müsellem olup darb-ı mesel hükmüne geçmiş.
Hem öyle bir tazelik ve gençlik ve şebabet ve garabet göstermiş ki on dört asır yaşadığı ve herkesin eline kolayca girdiği halde şimdi nazil olmuş gibi tazeliğini muhafaza ediyor. Her asır kendine hitap ediyor gibi bir gençlikte görmüş. Her taife-i ilmiye ondan her vakit istifade etmek için kesretle ve mebzuliyetle yanlarında bulundurdukları ve üslubu ifadesine ittiba ve iktida ettikleri halde o üslubundaki ve tarz-ı beyanındaki garabetini aynen muhafaza ediyor. Beşincisi, Kur'an'ın bir cenahı mazide, bir cenahı müstakbelde, kökü ve bir kanadı eski peygamberlerin ittifaklı hakikatleri olduğu ve bu onları tasdik ve teyit ettiği ve onlar dahi tevafukun lisan-ı haliyle bunu tasdik ettikleri gibi, öyle de evliya ve asfiya gibi ondan hayat alan semereleri ve hayattar tekemmülleriyle şecere-i mübarekelerinin hayattar, feyizdar ve hakikatmedar olduğuna delalet eden ve ikinci kanadının himayesi altında yetişen ve yaşayan velayetin bütün hak tarikatları ve İslamiyet'in bütün hakikatlı ilimleri Kur'an'ın aynı hak ve mecmai hakayık ve camiyette misilsiz bir harika olduğuna şehadet eder. Altıncısı, Kur'an'ın altı ciheti nuranidir, sıdk ve hakkaniyetini gösterir. Evet, altında hüccet ve bürhan direkleri, üstünde sikke-i icaz lemaları, önünde ve hedefinde saadet-i dareyn hediyeleri, arkasında noktayı istinadı vahiy semavi hakikatları, sağında hadsiz ukul-ü müstakimenin delillerle tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi itminanları ve samimi incizapları ve teslimleri, Kur'an'ın fevkalade harika, metin ve hücum edilmez bir kal'ayı semaviye-i arziye olduğunu ispat ettik, ispat ettikleri gibi altı makamdan dahi onun aynı hak ve sadık olduğuna ve beşerin kelamı olmadığına hem yanlış olmadığına imza eden, başta bu kainatta daima güzelliği izhar, iyiliği ve doğruluğu himaye ve sahtekarları ve müfterileri imha ve izale etmek adetini bir düsturu faaliyet ittihaz eden bu kainatın mutasarrıfı, O Kur'an'a alemde en makbul, en yüksek, en hakimane bir makamı hürmet ve bir mertebeyi muvaffakiyet vermesiyle onu tasdik ve imza ettiği gibi, İslamiyet'in menbaı ve Kur'an'ın tercümanı olan zatın aleyhissalatü vesselam herkesten ziyade ona itikat ve ihtiramı ve nüzulü zamanında uyku gibi bir vaziyeti naimanede bulunması ve sair kelamları ona yetişememesi ve bir derece benzememesi ve ümmiyetiyle beraber gitmiş ve gelecek hakiki hadisat-ı kevniyeyi gaybiyane Kur'an ile tereddütsüz ve itminan ile beyan etmesi ve çok dikkatli gözlerin nazarı altında hiçbir hile, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercümanın bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her bir hükmüne iman edip tasdik etmesi ve hiçbir şey onu sarsmaması, Kur'an semavi, hakkaniyetli ve kendi Halik-i Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu imza ediyor. Hem nevi insanın humsu, belki kısmı azamı göz önünde ona müncezibane ve dindarane irtibatı ve hakikatperestane ve müştakane kulak vermesi ve çok emarelerin ve vakaların ve keşfiyatın şehadetiyle cin ve melek ve ruhanilerin dahi tilaveti vaktinde pervane gibi hakperestane etrafında toplanması, Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek bir makamda bulunduğuna bir imzadır. Hem nevi beşerin umum tabakaları en gabi ve amiden tut, ta en zeki ve alime kadar her birisi Kur'an'ın dersinden tam hisse almaları ve en derin hakikatları fehmetmeleri ve yüzlerle fen ve ulûm İslamiye'nin ve bilhassa şeriat-ı kübranın büyük müçtehitleri ve usulü din ve ilmi kelamın dahi muhakkikleri gibi her taife kendi ilimlerine ait bütün hacatını ve cevaplarını Kur'an'dan istihraç etmeleri, Kur'an menbaı hak ve madeni hakikat olduğuna bir imzadır. Hem edebiyatça en ileri bulunan Arap edipleri, İslamiyet'e girmeyenler şimdiye kadar muarızaya pek çok muhtaç oldukları halde Kur'an'ın icazından yedi büyük veçi varken yalnız bir tek veçi olan belagatının tek bir surenin mislini getirmekten istinkafları ve şimdiye kadar gelen ve muarıza ile şöhret kazanmak isteyen meşhur bedilerin ve dahi alimlerin onun hiçbir veç-i icazına karşı çıkamamaları ve acizane sükût etmeleri Kur'an mucize ve takatı beşerin fevkinde olduğuna bir imzadır.
Evet, bir kelam kimden gelmiş ve kime gelmiş ve ne için denilmesiyle kıymeti ve ulviyeti ve belagatı tezahür etmesi noktasından Kur'an'ın misli olamaz ve ona yetişilemez. Çünkü Kur'an bütün alemlerin Rabbi ve Halık'ının hitabı ve konuşması ve hiçbir cihette taklidi ve tasannu ihsas edecek bir emare bulunmayan bir mükalemesi ve bütün insanların, belki bütün mahlukatın namına mebus ve nevi beşerin en meşhur ve namdar muhatabı bulunan ve o muhatabın kuvvet ve vüs'at-ı imanı koca İslamiyet'i tereşşüh edip sahibini Kab-ı Kavseyn makamına çıkararak muhatab-ı Samedaniye'ye mazhariyetle nüzul eden ve saadet-i dareyne dair ve hilkat-i kainatın neticelerine ve ondaki Rabbani maksatlara ait mesaili ve o muhatabın bütün hakaik-i İslami'yi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatın bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip, çevirip onları yapan sanatkarı tavrıyla ifade ve talim eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece-i icazına yetişilmez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı otuz, kırk hatta yetmiş cilt olarak birer tefsir yazan yüksek zekalı müdakkik binlerle mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri, Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umur-u gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları izhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risale-i Nur'un yüz otuz kitabının her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'î bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi, Şimendifer ve Tayyare gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden yirminci sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşaret-ı Kur'aniye namındaki birinci şua ve huruf-u Kur'aniye ne kadar muntazam, esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki sekiz küçük risaleler Ve Sure-i Fetih'in ahirki ayeti beş vecihle ihbar-ı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü Kur'an'ın bir hakikatini, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alem-i şehadette alem-i gaybın lisanı ve bir allam-ül guyubun kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkur meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki haşmetli hakimiyet-i nuraniyesi ve azametli saltanat-ı kutsiyesi asırların yüzlerini ışıklandırarak zemin yüzünü dahi bin üç yüz sene tenvir ederek kemal-i ihtiramla devam etmesi. Hem o hasiyetleri içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa on sevabı ve on hasenesi olması ve on meyveyi baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi yüz ve bin ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde her harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazları kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle her cihetle mucizatlı bu Kur'an, surelerinin icmaiyle ve ayatının ittifakıyla ve esrarı envarının tevafukiyle ve semarat ve asarının tetabukiyle bir tek vacib-i vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfat ve esmasına delillerle ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki bütün ehli imanın hadsiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşüh etmişler. İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı ders-i tevhid ve imana kısa bir işaret olarak birinci makamın on yedinci mertebesinde böyle La ilahe illallahul vacibül vücudul vahidul ehadul lezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihil Kur'anul mucizül beyan el makbulul mergubu li ecnasil meleki vel insi vel can el makru'u kullu ayatihi fi kulli dakikatin bi kemalil ihtiram bi elsineti mi'eti milyonin min nev'il insanid daimu saltanatul mukad saltanatul kutsiyyetu ala aktaril ardı vel ekvan ve ala vucuhil asari ve zaman vel cari hakimiyetul maneviyetun nuraniye ala şehide ve berhene bi icma'i suverihil kutsiyetis semaviyye ve bi ittifaki ayatihin nuraniyetil ilahiyye ve bi tevafuki esrari ve envarihi ve bi tetabuki hakaiki ve semeratihi ve asarihi bil müşahedeti vel ayan denilmiştir.
Otur abi. Sığırlı yanı.
Abi ben bir müsaade istiyorum. Bir